Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar doldurduk. Böyle uzun iki elimizde kaldıracağımız bir çi. Çimentodan yapacağız.
Çok acıktım lan.
Burada görmüş olduğunuz gibi Kerem. Buradan arkadaşlar suyu dolduracağız sonra.
Sonra bir gün bekleyeceğiz arkadaşlar.
Evet, bir tarafı için bir gün, diğer tarafı için de diğer gün bekleyeceğim. Suyu doldururken de çekelim. Değil mi arkadaşlar? Bir zahmet. Tamam Yusuf, yeter, kapat. Şimdi arkadaşlar bakın baloncuklar çık.
Arkadaşlar bakın.
Yusuf bir sus.
Biz size eğlendirmek için yapıyoruz.
Hani neden baloncuklar çıkıyor?
Para için yapmıyoruz biz. Size eğlendirmek için.
Arkadaşlar neden bal Arkadaşlar neden pa, pa, şey baloncuklar çıkıyor? Bilen varsa abone olsun.
Arkadaşlar baloncukların çıkma sebebi hava var çünkü. <laughs> Orada kalan havalar su üstüne gelince e, çıkmaya çalışıyor ve çıkıyorlar. E, bu da bilim olsun. Bi- ben bilimciyim arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bakın bunu hiç unutmayın. Abone ve like. Bunlar çok lazım bize.
Neyse arkadaşlar.
Biz bunlarla
Bu bu uzun video oldu. Bunu o zaman şey sayalım arkadaşlar. Bunu o zaman e, söyleme sayalım. Uzun video yani uzun videolarımı çok izlemiyorsunuz arkadaşlar. Üzgünüz ama. Çok uzun video çekmeyeceğiz o yüzden kanalda. Bir de bu yeter mi ya bilmiyorum. Biraz daha doldursak mı acaba? Arkadaşlar size şöyle göstereyim. Dumbbell'ımızın birinci tarafı. Dumbbell nasıl yapılır işte böyle. <laughs> İkinci tarafında sonra yapacağız. Zaten büyük bir şey olacak. Uzun bir şey olacak. Neyse arkadaşlar.
görüşürüz.
Üçüncü kesitimiz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.